Gelin şuraya toplanak. Invade atacak. Level biri yeniyor muyuz bilmiyorum ama Nivea falan var. Belki kafa atarlarsa, valla kafa atsalar da yeniyor olabilirler bizi. Ornn önde dursun da birisi çekmesin. Bağırıyor lan öyle. Oğlum Atakan o Q'yu nasıl kaçırdın? Bak bu komik mesela, Q'yu kaçırmam. Bu komikti, buna gülebilirsiniz. beş kişiye Q kaçırdık. Komik olan budur kanka. Ben Q'da açmak istemiyordum. Ben buradan level olup raid atamam Q'yla. Q'yu tuttursam keser miydik ya? Blitz'i atmaya çalıştım da. Neyse bayağı flash attılar. Galiba yine de kesemiyorduk. Ne oldu? Çıktım ölmüşsünüz hemen kanka. Anla ki. Jungle farkı büyük. Jungle farkı olmuş ya orası. Az önce de bot lane yoktu. Yine bot lane. Bir an ultiyi atmayacak diye çok korktum da. Pink Ward yok muydu lan burada? Ne yaptı Pink Ward? Neymiş şurada? Ne abi? Bir daha mı kestik ya acaba kankalar? Marırsa bir daha mı kestik? Blitzcrank mid. Biraz fazla pushladı. Plate milate isterse bunu bir daha keseriz bence. Ha, hem en azından eşyayı bitiririm. Abi şeytan diyor ki tapa rift ver ama şeytana uyulur mu ya? Ramazan Ramazan. Valla bota vermem bu rift'i. Mid'de de Anivia falan var. Açayım gideyim base'e ya. Vursun iki tane plaka alalım. Ne yapalım? Para gelsin. Ornn belki taşır oyunu. Ne diyelim ki? Bota açamam. Bir de açılabilir belki de zor. Falan burada. Yapamaz ama her türlü. Şu an ben bayağı güçlendim. Yani dakika onda bitti eşyam. Plakalar da geldi. dört plaka. Gayet güzel. Bot lane'e bir bakalım. Burayı da kesip Jinx'e shutdown verirsek oyunu kazanabiliriz. Bunun infosu da var bizde. Aha anla ki. Jungle falan. <laughs> Raven'ın eşyaları gördüm de bir altıma zorladım. Oyuna baitle işte, zaten bir işe yaramıyorsun. Tam bir boka yaradığın yok, baitle bari. Sen al onu. Orianna'nın buraya pushlaması lazımdı aslında. Çünkü Jinx mid'e gitti. Pushlamıyorsa ben pushlayayım, ne yapayım? Bana kızacak şimdi niye pushladın diye. Pushlamadın kanka. Bir tane plaka alınırmış aslında. Raven eşyalar beni içime doğru osurttu ya. <clears throat> Buna savaşmam lazım aslında. Hı, Q tuttu kadar. bir ve bir ölmese miydin kanka acaba? Tamam verdik N T. Yapacak bir şey yok ya. Herkes çok fed oyunda. Adamın eşyalara bak karşıya. Carry'nin benimkinin eşyalara bak. Yani bu kaç para fark oluyor? altı K falan mı? beş K mı? altı K fark var herhalde eğitimler arasında. Yok. Veremedi iki oyundur bot laner oyunu. Bence deneyelim ya. Bir var arkasında da at yapıştır kanka ultiyi de.
Bu da güzel. İşte ben hiç taşıyabileceğime inanmıyorum kendime. Yerde satarım ben. Ejder alacağız mı? Base mi atacağız? Da üstümde para birikti benim. Deneyelim bakalım da pek doğru bir karar mı emin değilim bundan. Bu kadar para varken üstümde. Savaşmayalım bence burada. Alıp çıkabiliyorsak. Alamadık. Çal. Çok mantıklı bir karar değildi zaten bu ejder de. Bu kadar fight yaptıktan sonra. Dört de olmadı ya. Yaşımda gitti. Başlamamamız lazım. Belliydi adamların yetişecekleri. Bunu sen al kanka. Baron deneyelim, baron deneyelim. Base atma, base atma. Base atma kanka. Aa, biri T P atıyor, öteki base atıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Kafamı duvarlara vuracağım kanka. Ya zaten hasar yok, smite'ım yok. Oğlum niye geri dönüyorsunuz? Alsın kuleyi, ne olacak? Inhib alsın. Inhib alması bile iyi. Aa, bir tanesi T P attı, öteki döndü. Kafayı yersin ya. Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım ya. Vallahi billahi ağlayacağım ya. Şimdi ağlayacağım ya. Bırak onu Ornn, bırak ölsün. Adam T P atıyor ya kuleye. Jinx bir eşya alacak mısın? Sen base'den geldin mi? Bilmemiş. Buraları kaptırdık tabii talan. Jinx geliyor da. Çok görmediğim yere kafa atmak istemiyorum. Enivia var.
Evet, buralar bayağı... Valla Jinx'imiz iki eşya oldu. sekiz K para farkı vardı. altı K'ya düşmüş para farkı. A D carry'ler arası. Kazanabiliriz. Ve bir E Q gelecek sanki C. Fark ettiniz mi? E, mid push'unu almadan gelmeseydi keşke. Aa, Talon tapta lan, dive atak. Aa, Talon ne yapıyor tapta? Devam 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 devam. Adamlar. Da Anivia sıkıntı birazcık. Talon geliyor mu? Gelmiyorsa dive atacağım. Aman bro. Çıkalım, geliyor Talon geliyor. Ejder çıkacak. Ejder. Bence ejder pozisyonu alalım ya. Ufak bir base koyup bir eşya daha mı çeksem acaba? Stopwatch mu çeksem? Jinx de base'ledi. Ya da Dead Sterak mı gitsem acaba ya? Ama troll gibi Sterak. Ha. Yani. Troll değil de o stopwatch almazsak pişman olacağız. Mid, gelin mid oynayalım. Kesemedik mi ya? Biri var. Ah, ben o Draven'ı keserdim aslında ya. Tüh. Neyse, flash milash mı attı? Ne yaptı o? Talon'a bir daha çaldırmayız ya herhalde. Kankalar ne diyorsunuz? Bir de pushlayalım da bir rahat edelim. Item yok. Şöyle bir şey yapabilirim belki. Yok. Şey ultiyle uzaklaştırıp alacaktım. Adam da anladı herhalde, o da ulti. Jinx ultisiyle keser miyiz bunu? Para farkı dokuz buçuk K'ya düşmüş A D C'ler arasında. Kazanabiliriz. Biraz riskli yerlerde dolaşıyor. Ha. Oo. Ama Jinx yok, Jinx yok, Jinx yok, Jinx. Baron oynayalım, Baron oynayalım. Bir dakikası varmış lan daha. Çıkabiliyorsan kanka tanksın evet ama çıkabilirsen iyi olur. Pozisyon iyi gözükmedi bana. Dayan birazcık.
Q'yu Orianna alsın. Jinx de red'i alsın artık bence ya. Ben de base atayım. Yani ward almayacağım galiba. Şunu alacağım ya. Şu Draven'ı teklerim belki. Bir tane ward'um geliyor birazdan. Flash'ım da var. Tek ward'la yetinelim yapacak. Go mu? Hadi go ya. Jinx kaç eşya? İki eşya. Ve burada... Oh ya. Draven öldü mü? Kick attım, ölmedi mi? Çocuğa yardım edelim. Baron'u alalım. Jungle'ları ölü. Go. Ama öldüm sandım lan, ölmedim. Jungle'ları ölü. Güzel. Bot side'ı alacaklar bizim. Bu bitti. Ornn, hep bizle oynadın. Şu anda da bizle oynaman lazım kanka. D P'in yok. Ejder çıkıyor. Yani tam şu an bizle oynaman lazım. Bütün oyun boyunca yaptığın şeyi yapmaya devam edersen güzel olur kanka. Şu botu biri pushlamaya gelir mi ya acaba? R Q yapsam, yapabilsem birisi gelmeden. Neyse, o korku ona yeter. Tapta olay var. Alıyor adam. Değil mi? Red Med var da şu adam bence gidip kuleleri almasın ya. Al kanka. Aynen, pokelayalım ya şöyle. Bir Ornn ultisi gelse şu kule minyonlar geldiği zaman güzel olur bence. Aa. Yardı herif. Şu an Ornn ulti atması lazım bu wave'le beraber almak istiyorsun bence. Ornn ulti atman lazım kanka. Bitiririz belki. Wave'i tanklayalım, bitiririz. Gel gel, ben tanklıyorum. Daha stopwatch'um var.
Kazandık lan oyunu. <laughs> Vay be.